Geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gözde Hanım, kolay gelsin, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Aslında hani pandemide biz çok konuşuyorduk e-ticareti. Sanki pandemi böyle hayatımızdan çıkınca e-ticaret tarafı geride kalıyormuş hissiyatı doğurdu ama rakamlar öyle olmadığını ifade ediyor. Ne dersiniz? Zannediyorum biraz daha işletmeler arası ticaret hacminde artış devam ediyor. Ama rakamların detaylarını sizden dinleyelim.
Tabii ki Gözde Hanım, dediğiniz gibi pandemiden önce e-ticaretin rakamı belliydi. Tüm Türkiye'deki e-ticaretin %5'i civarındaydı. Pandemiyle beraber şu anda 2022 yılına baktığımızda neredeyse tüm ülkede gerçekleşen ticaretin neredeyse %20'si şu anda e-ticaret üzerinden gerçekleşiyor. Rakamlara baktığımız zaman özellikle kredi kartı kullanım oranları, internette kredi kartı kullanım oranlarına bakabiliriz ki ilk 6 ayın rakamları açıklandı. 2021 yılının ilk 6 ayına baktığımızda 603 milyon adet internet üzerinde kredi kartı işlemi yapılmış. Bu rakam 2022'ye gelindiği zaman 876 milyona çıkmış durumda ve bu da bize sırf sadece kullanılan kredi kartı adetlerinin %46 arttığını görüyor. Şimdi ülkedeki tüm ticaretin %20'sinde neredeyse ticaret üzerinden yapıldığına bakarsak buradaki işlemlerin ne kadar hızlı büyüdüğünü, ülke çapında bile ne kadar hızlı büyüdüğünü görebiliriz Gözde Hanım.
Yani aslında pandemi kazanımları korundu ve hatta üzerine artı puan yazdı, değil mi?
Aynen öyle. Üzerine artı puan yazdı ki sektör olarak da baktığımız zaman hani 2021'in 2022'nin ilk 6 ayına baktığımızda en çok artışı %141 ile otomotiv sektöründe görüyoruz.
Hı hı.
Otomotiv ve yedek parça, özellikle yedek parça tarafında %141'lik bir artış var kredi kartı kullanım oranlarında, online tarafta kredi kartında. Ondan sonrası sizin de dediğiniz gibi %127 oranında artışta tahsilat sistemleri ve B2B'ler geliyor. Neden B2B'ler geliyor? Firmalar pandemiyle beraber özellikle işlerini zaten B2B'ye taşımış durumdaydılar. Hem tahsilatlar olsun hem diğer işlemler olsun tamamen bu tarafta devam ediyor ki yapılan anketlere baktığınızda da firmalar şunu söylüyorlar 2022 ve 2023 için. Önümüzdeki 2 senede yapacağımız en büyük yatırımlar B2B sistemleri üzerine olacak. Çünkü işlerin bu tarafta ilerlediğini gören firmalar bütün altyapılarını dijitale ve online'a taşıyarak gerek tahsilat süreçleri gerek satış süreçlerini buraya getirecekler. Üçüncü olarak da baktığımızda %101 artışla yapı sektörünü görebiliyoruz. Hırdavat ve yapı sektörü de e-ticaret tarafında özellikle 2021 ile 2022'nin ilk 6 ayını kıyasladığımızda %101 oranında artışı görebiliyoruz.
Evet. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde hani e-ticarette Türkiye'de pazar payı anlamında hani daha da bir büyüme beklentisi ne kadar mesela sizin projeksiyonunuz?
Şimdi bu rakama baktığımızda önce globale bakalım. Tüm dünyaya baktığımızda 2.1 milyar insanın online olarak e-ticaretten alışveriş yaptığını görüyoruz ki neredeyse insanların %25'i e-ticaret üzerinden en azından bir kez alışveriş yapmış durumdalar.
Hı hı.
Ve global projeksiyonda bile 2023, 2024 ve 2025'e baktığınızda tüm perakende sektörünün %20.3'ünün global tarafta bile perakende tarafındaki %20.3'ün online'a taşınacağını öngörüyorlar. Ki bu da baktığımızda 2022 yılında ilk defa, yani 2021 yılında ilk defa 5 trilyon doları global tarafta sektör geçti.
Türkiye'ye baktığımızda ise bu sene özellikle neredeyse tüm Türkiye'deki ticaretin %25'in yani dörtte birinin online'a taşınacağını öngörüyoruz. Çünkü gerek yapılan yatırımlar gerek firmaların bu taraftaki insan kaynaklarına ayırdıkları iş gücüne baktığımızda tamamen iş bu tarafa gittiğini görebiliyoruz. KOBİ'ler tarafına da durum benzer bir durumda. Yapılan yatırımlara baktığınızda en hızlı geri dönüşüm oranı yatırımlarda B2B ve B2C yani online taraftaki ticaret ve toptan tarafındaki ticaret olduğu için KOBİ'ler de hem maliyetlerini düşürmek hem de satışlarını arttırmak için tamamen online ticareti kullandıklarını görebiliyoruz Gözde Hanım.
Peki, çok teşekkür ediyorum aktarım için, değerlendirme için. Türkiye'de e-ticaret özellikle büyüme ivmesini sürdürüyor.